Düşünün bir kere, hepsi aynı topraklarda doğmuş beş büyük din. Gelin bu dinlerin binlerce yıllık ortak ama bir o kadar da farklılaşan yolculuğuna birlikte bakalım. Şu grafiğe bir bakın, gerçekten inanılmaz. Dünya nüfusunun yarıdan fazlası kökleri aynı coğrafyaya yani Orta Doğu'ya dayanan inançlara sahip. Milyarlarca Hristiyan, milyarlarca Müslüman ve milyonlarca Yahudi. Hepsinin manevi yolculuğu aynı topraklarda başladı. Bu rakamlar gerçekten de baş döndürücü. Peki bu kadar iç içe olmak ne demek? Ticaret yolları, savaş meydanları, felsefi tartışmalar, binlerce yıl boyunca bu inançlar adeta birbiriyle dans etti. Bazen birbirini besledi, bazen de kıyasıya mücadele etti. Ve bu etkileşimin derin izlerini inanın bana bugün bile her yerde görebiliyoruz. Hadi o zaman yolculuğumuza başlayalım. Her şeyin başladığı o noktaya, inançların beşiği olan Orta Doğu'ya gidiyoruz şimdi. Şimdi hikayemizin en derinine, köklerine iniyoruz. Yahudilik. Onu devasa bir ağacın gövdesi gibi düşünebilirsiniz. Birazdan gözeceğimiz diğer inançlar da işte bu gövdeden filizlenecek. Her şey Antik Ur şehrinde, İbrahim adında bir adamın o devrimci, hatta cüretkar fikriyle başladı. Düşünsenize, etrafınızdaki herkesin onlarca, yüzlerce tanrıya taptığı bir dünyada çıkıp diyorsunuz ki, hayır, sadece tek ve görünmeyen bir tanrı var. Bu, o zamanlar için gerçekten akıl almaz bir şeydi. İbrahim'in o ilk adımıyla başlayan serüven zamanla binlerce yıllık bir destana dönüştü. Mısır'dan o meşhur çıkış, bir krallığın kurulması, mabetlerin inşası ve sonra o acı dolu yıkılışlar, sürgünler. Gerçekten de zaferlerle ve büyük trajedilerle dolu inanılmaz bir tarih bu. Peki, tüm bu zorluklara rağmen bu halkı binlerce yıldır bir arada tutan şey neydi? Aslında dört temel direkten bahsedebiliriz. Birincisi, kutsal topraklar, her zaman dönülecek bir yuva. İkincisi, mabet, Tanrı'ya en yakın oldukları yer. Üçüncüsü, seçilmişlik, yani özel bir misyonları olduğuna dair o derin inanç. Ve son olarak bir gün her şeyi düzeltecek olan kurtarıcı Mesih'i bekleme umudu. Peki, Orta Doğu'da sadece tek tanrılı inançlar mı vardı sizce? Tabii ki hayır. Şimdi hikayemize bambaşka bir boyut katacak iki çok eski inanca bakalım: Mecusilik ve Sabiilik. Bu iki inancın da tam merkezinde çok ilginç bir fikir var: İkilik prensibi. Yani evrenin iyi ve kötü, ışık ve karanlık gibi iki zıt gücün mücadelesiyle şekillendiğine inanıyorlar. Mecusilere göre bu, iyilik tanrısı Ahura Mazda ile kötülük tanrısı Ehrimen'in kozmik savaşı. Sabiler ise bunu daha çok ruhani bir ışık dünyası ile karanlık dünyası arasındaki bir mücadele olarak görüyor. Ve tabii ki her büyük hikayede olduğu gibi bu inançların da merkezinde kilit figürler yani peygamberler var. Mecusiliğe adını veren büyük reformcu Zerdüşt ve Sabiler için çok önemli bir ilham kaynağı olan Hazreti Yahya. Bu iki isim de kendi toplumlarına yepyeni bir vizyon sundu, onlara farklı bir yol gösterdi.
Ve işte tam bu noktada, hani o bahsettiğimiz Yahudilik ağacının gövdesinden yepyeni ve çok güçlü bir dal filizlenmeye başlıyor. Hristiyanlık. Hikaye Nasıralı İsa ile başlıyor. O aslında Yahudilerin uzun zamandır beklediği Mesih olarak ortaya çıktı. Ama getirdiği mesaj o zamanki bütün beklentileri altüst etti. Çünkü dedi ki, kurtuluş sadece bir halk için değil, bütün insanlık içindir. Bu, o dönem için gerçekten de inanılmaz, devrimci bir iddiaydı. Peki nasıl oldu da küçük bir Yahudi hareketi dünyanın en büyük dinine dönüştü? İşte bu inanılmaz yükselişin 4 kilit adımı. Önce İsa'nın öğretileri yayıldı. Sonra Paulus devreye girip bu mesajı Yahudi olmayan halklara taşıdı. Bu çok kritik bir hamleydi. Sonra İmparator Konstantin Milano Fermanı'yla Hristiyanlığı yasal hale getirdi ve son darbe Roma İmparatorluğu'nun resmi dini ilan edildi. Gerçekten de inanılmaz bir dönüşüm. Hristiyanlıkta inancın merkezinde sakrament denilen çok özel ritüeller var. Bunları bir inananın hayatındaki manevi dönüm noktaları gibi düşünebilirsiniz. Mesela vaftiz, dine ilk adımı simgeliyor. Evharistiya, yani ekmek ve şarap ayini, Hazreti İsa'nın son akşam yemeğini anmak için yapılıyor. Her birinin derin bir anlamı var. Ve şimdi yolculuğumuzda Orta Doğu'dan doğan son büyük dünya dinine geliyoruz. İslamiyet. Aslında İslam kelimesinin kendisi dinin bütün felsefesini özetliyor. Kelime anlamı teslim olmak, boyun eğmek. Yani tek olan Allah'ın iradesine teslim olmak. İnancın tam kalbinde işte bu fikir yatıyor. İslam'ın belki de en temel, en sarsılmaz ilkesi tevhiddir. Nedir tevhid? Allah'ın mutlak birliği. Yani Tanrı tektir. Eşi benzeri ortağı yoktur. Ondan başka tapılacak bir güç yoktur. İşte her şey bu ilke üzerine kuruludur. Peki bu hikaye nasıl başladı? 7. yüzyıl Arabistan'ına gidiyoruz. Her şey Hazreti Muhammed'in Hira mağarasında o ilk vahyi almasıyla başlıyor. Bu yepyeni bir dinin doğum anıydı. Ardından gelen Mekke'den Medine'ye hicretse sadece bir göç değil, aynı zamanda yeni bir toplumun ve takvimin başlangıcıydı. İslam tarihi işte o an resmen başlamış oldu. İslam'ı diğer dinlerden ayıran en önemli özelliklerden biri de organize bir ruhban sınıfının olmamasıdır. Yani ne demek bu? İnançlı bir kişiyle Allah arasında herhangi bir aracıya, bir din adamına ihtiyaç yoktur. Herkes istediği zaman, istediği yerde doğrudan Allah'a yönelebilir, ona dua edebilir. Bu çok doğrudan bir ilişki. Evet, Yahudilikten başladık, Mecusilik ve Sabiliğe uğradık, Hristiyanlıktan geçtik ve İslam ile yolculuğumuzu tamamladık. 5 farklı inanç, 5 farklı yol. Peki tüm bu yolların kesiştiği bir yer, ortak bir miras var mı gerçekten?
İşte cevap belki de bu ağaçta gizli. Düşünün, hepsi Hazreti İbrahim'den gelen ortak bir köke, bir gövdeye sahip. Aynı peygamberlerin çoğunu tanıyorlar, benzer kavramları kullanıyorlar ve en önemlisi aynı coğrafyayı paylaşıyorlar. Ama zamanla her biri o ortak gövdeden kendi dallarını büyütmüş, kendi eşsiz yapraklarını açmış ve bambaşka yollara ayrılmışlar. Ve bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Bu kadar derin, bu kadar iç içe geçmiş ortak köklere sahip olmak, bugün sürekli çatışmalarla, yanlış anlamalarla dolu dünyamızda bizim için ne ifade etmeli? Bu ortak mirası yeniden hatırlamak, geleceği biraz daha farklı, belki biraz daha anlayışlı bir şekilde kurmamıza yardımcı olabilir mi? Ne dersiniz?